Evet arkadaşlar, duamızı ettik. Allah kabul etsin. Evet, şu, şu anda Pazarkaya Mezarlığı burası arkadaşlar. Evet, tanıdığım kişiler çoğunlukta tabii ki. İlk başta girişte değerli okur arkadaşım Sadri Palaz'la karşılaştım. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah. Nur içinde yatsın. Ortaokulda arkadaşım da Sadri Palaz. Nur içinde yatsın inşallah. Evet. Burası Pazarkaya Köyü Mezarlığı. Evet. İşte İsmailoğlu Sadri Palaz. bin dokuz yüz altmış dört doğumlu. Evet, aynı yaştayız. Evet, bu da bizim köylü Karabutlu Hüseyin Aga'nın Fahrettin abinin eşi Emin abla. Nur içinde yatsın. Fatiha'mızı da okuduk. Allah kabul eder inşallah. Evet arkadaşlar, size geziyorum şu anda. Evet, mezarlık ziyaretlerimi devam ediyorum. Evet, canlı yayın yaptıktan sonra tekrar duamı edip çıkacağım. Bütün hepsine ölmüşlerimizi inşallah Allah kabul eder dualarımızı. Evet arkadaşlar, şu anda ilerliyorum. Mezar ziyaretten şöyle bakıyorum kimler var tanıdık diye. Tanıdık. Evet arkadaşlar. Şu anda ilerliyorum. Arif Töre, Haşime Gültekin. Evet. Hanife Uzun, Osman kızı İlmiye Kaya, Zeynin Usta. Evet, Bulgaristan Bosnalı Abdullahoğlu Karani Uzun. Evet, Hanife Babayiğit. Evet, geziyorum arkadaşlar. Şöyle tek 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 şöyle bakıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda Pazarkaya Mezarlığı'ndayım. İşte duamızı yaptık, sonra kabirleri hepsini Allah dualarımızı kabul eder işte. Recep Önder abimiz. Evet, Kooperatif'ten tanıyorum. Evet. İlerliyoruz. Değerli arkadaşım, bir de şeye bakayım. E, muhtarım, eski muhtarımı arıyorum. Eski muhtarımız Şaban abiyi arıyorum şu anda. Ona da bir duamızı yapalım, çıkalım. Evet. Şu anda devam ediyoruz. Evet, burası Pazarkaya Mezarlığı arkadaşlar. Hepimiz az da yaşasak, çok da yaşasak geleceğimiz yer burası arkadaşlar. Evet. Evet, Numan Avcı. Bizim eniştesin biliyorum. Bizim kız ne evlisin. Akrabayız, hiç tanışmadık ama yeğenim Vesile'ye çok selam gönderiyorum buradan. Evet. Mezarlık ziyaretlerime şöyle bakıyorum. Çok kişi tanıdığım var. Tabii ki yani. Bu tanımam da gayet normal. Evet, Koca Şükrü amca.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar, şu anda mezarlık ziyaretlerimizi, kabirlerimizi geziyoruz. Evet. Şükrü Demirci. Evet. Kamil, evet Kamil dayım. Evet Kamil dayım burada. Evet. Evet arkadaşlar, Kamil dayım. Emine tetemin oğlu, büyük oğlu Kamil dayım. Mekanı cennet olsun inşallah. Evet. Cenab-ı Allah bana bir Fatiha okumama vesile oldu. Evet. Evet Emine tetem. Evet Emine tetem de burada. Evet. Bu dayım, bu oğlu, bu da Emine tetem. Mekanları cennet olsun inşallah. Nur içinde yatsınlar. Evet. Tam çam ağacının şeyinde kalmış Emine tetem. Evet, bu Emine tetemin mezarı. Evet. Emine tetemin mezarı, evet. Bu da Kamil dayım. Evet. Devam ediyoruz. İbrahim enişte bu da. Bu da eniştemiz. Emre tetemin eşi İbrahim enişte. Evet. İbrahim enişte burada. Evet. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. İyi ki de gelmişim. En azından bir kabir ziyareti. Emre tetemin, İbrahim eniştenin, Kamil dayımın mezarlarını ziyaret etmek nasip oldu. Evet arkadaşlar. Çok duygulandım tabii ki. Kolay değil. Çok ekmeğini yedim Emre tetemin. İbrahim enişte de keza böyle. Evet, Kamil dayımın düğününe gelmiştim. Öyle hatırlıyorum. Çocuktum. Kamil dayımın düğününe gelmiştik annemler at arabasıyla. Evet, o günleri unutmuyorum tabii ki. Evet değerli arkadaşlarım, şu anda geziyorum ama hala Şaban Demir abime ulaşamadım. Hala bulamadım. Evet, nerelerde acaba? Bilmiyorum. Şöyle bir de şu tarafa gidelim bakalım. Niyazi Dülger. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Sanırım Mehmet Dülger abimizin babası olabilir. Mekanı cennet olsun. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle ilerliyoruz. Kabir ziyaretimiz devam ediyor. Evet arkadaşlar. Burası Pazarkaya Mezarlığı. Evet, kabir ziyaretlerimiz devam ediyor. Tüm hızıyla devam ediyor. İsmail Özcan. Mehmet. Evet, Sıdıka Pehlivan. Evet, şöyle ilerleyelim bakalım. Bu tarafta kimler var? Tamam, evet. Evet, şu anda ilerliyoruz.
Hasan Yüksel. Nevin Onat. Allah rahmet eylesin. Nevin Onat, evet. Karani abinin eşi. Feride ablayı da Feride yengeyle. Evet. Feride yengeyle anne kız yan yana. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun inşallah. Evet, Mehmet eşi Emine Tarakçı. Tarakçıoğlu. Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsın inşallah hepsi. Evet. Kararın eşi Nevin, evet benle yaşıtı, evet. bin dokuz yüz altmış dörtlü. Feride yenge. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çok ya bu da Hasan Yüksel. Evet, Hasan Yüksel. Herhalde bu şey ya. Ee, Hasan dede, Arap Hasan. Evet ya. Evet, Remzi yengenin babası. Ee, Hulusi abinin babası. Remzi yengenin babası. Evet. Hasan dedem. Evet ya, bize çok gelirdi. Dedemden çok kahve çay içiyordular ikisi. Evet. Hasan dede mekanı cennet. Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsın. Evet, kabirlerini ziyaret etmek bana nasip oldu. Elhamdülillah. Evet arkadaşlar. Şu anda ilerliyorum. Çok tanıdık insanlar çıktı. Tabii bir mezarlıkta eğer çok tanıdık çıkıyorsa arkadaşlar yol yakın demek. Evet, öyle derler. Evet arkadaşlar, ilerliyoruz. Devam ediyoruz. Tek tek geliyorum arkadaşlar. Mezarlık herkesi kabirleri başından dolaşıyorum arkadaşlar. Bir daha gelirim ya gelirim ya gelmem. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Emine Orbay. Allah rahmet eylesin. Cennet olsun inşallah. Evet. Devam ediyoruz. Ayşe Toran. Evet, Mehmet Erdoğan. Ahmet Erdoğan. Evet, Allah rahmet eylesin, cennet olsun inşallah. Ha, Habiloğlu Necati Avcı. Evet, çok küçük bir bebek. Burada da Necati Avcı. Evet evet, Numan bizim eniştenin babası oluyor. Evet. Ruk, Ahmet kızı Rukiye Kocatürk. Mekan cennet olsun. Evet. Necati Avcı. Evet. Bizim enişte Numan Avcı'nın babası veya dedesi olabilir. Bu yok değil. bin dokuz yüz altmış altılı bu. bin dokuz yüz altmış yedili. Evet. Bu çok ufak. Evet. Değil. Onlardan birisi. Evet. Değerli arkadaşlarım. Mezarlık ziyaretimiz devam. Evet, karşı Pazarkaya köyü. Evet, su deposu, cami. Evet. Şöyle göstereyim size. Mezarlıkta köyün. Evet. Hatice Avcı. Ahmet kızı Hatice Avcı. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet.
Tabii dışında mezarlık olarak. Bu da köyden görüntüsü. Devam ediyoruz arkadaşlar sağdan hemen hemen. Velbakı bu göçmenlerinden Mahmutoğlu Ali Sırmalı. Çok eski mezar arkadaşlar. Belli zaten. Ölüm tarihi bin sekiz yüz, doğum tarihi bin sekiz yüz seksen bir, vefatı bin dokuz yüz dört yılında. Evet. Ve çok eski mezar da görüyorum arkadaşlar. Evet. Evet, çok eski mezarlar da rastlıyorum. Evet, devam ediyoruz. Hüseyin oğlu Mustafa Gültekin. Doğum tarihi bin sekiz yüz yetmiş yedi. Vefatı bin dokuz yüz kırk dokuz. Evet. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Evet değerli arkadaşlar. Eski mezarı da mümkün, rastlamam mümkün. Evet, şuraya bakalım bir daha. Burası kimlere ait? Evet, Allah rahmet eylesin. Hepsinin mekanı cennet olsun inşallah. Tevfikoğlu Alettin Özdemir. Mekanı cennet olsun inşallah. Evet. Mücellip Nazımoğlu Mücellip Acabay. Hamdioğlu Tevfik Özdemir. Mehmet Değirmenci. Evet. Osmanoğlu Nazmi Acabay. Özkal. Hüseyin Özkal. Evet, Hüseyin eşi Zehra Özkal. Nazife Tokta. Mekanlar cennet olsun, nur içinde yatsınlar inşallah. Evet değerli arkadaşlarım, devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. Hala devam ediyoruz. Mehmet Devirmenci Salihoğlu. Evet arkadaşlar. Yavaş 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 mezarlığı ziyaretimi hemen tamamlamak üzere. Devam. Emine eşi Emine Suvari. Evet, Şakire kızı, Şakir kızı Kamile Suvari. Evet. Hasan Öney. Allah rahmet eylesin. Cennet. Hüseyin Andıç. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Osmanoğlu Mehmet Sucu. Evet, şöyle devam edelim. Ve kabir ziyaretimizi tamamlayalım. Evet. Mümin eşi Hatice Özen. Evet. Cemile Özkan. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun inşallah.
Fehime Demir. Evet, Şaban Demir. Evet, geldik. Evet, merhum Pazarkaya'da muhtarımız Şaban Demir abimizin mezarı başındayım. Evet arkadaşlar, buraya yayınıma son verim. Çünkü dualarımı edip mezarlık ziyaretimi bitireceğim arkadaşlar. Evet. Evet. Evet, Şaban Demir. Evet arkadaşlar. Bu Pazarkaya eski muhtarımız Şaban Demir. Evet, şöyle devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. İleride tekrar Emine Tetem'le İbrahim Demir eniştemin, Kamil dayımın mezarını tekrar ziyaret edip mezarlık ziyaretini tamamlamış olacağım. Evet, devam ediyoruz yine. Evet arkadaşlar. Şuradan köyü göstereyim size. Evet, köyün görünüşü buradan. Evet. Evet, Akif Gültekin, Mustafa Gültekin, Ahmet Sırmalı, Allah rahmet eylesin. Hasan Sırmalı. Bu tamamen bir aile mezarlığı. Sırmalılara ait genelde. Mekanları cennet olsun. Evet arkadaşlar. beş dakika bir ara verelim. Yoruldum harbiden geze geze. Herkese iyi günler diyorum. Hoşça kalın.